Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Orijinal yayınlarının T Y T Matematik Soru Bankası'nın çözümlerine devam ediyoruz. Yaş problemleri test ikiye geldik. Bismillah diyelim. Birinci soruya yanaşalım. Tabii ki kör olmayacak kadar. Buğra'nın bugünkü yaşının Aleyna'nın bugünkü yaşına oranı üç bölü dörttür. Buğra üç yıl geç, Aleyna altı yıl erken doğsaydı Buğra'nın yaşının Aleyna'nın yaşına oranı bir bölü iki olacaktı. Buna göre Aleyna'nın bugünkü yaşı. Şimdi şöyle şerh düşelim. Bugün. Bugünkü yaşları oranı üçe dört ise, üç bölü dört ise Buğra'nın yaşına üç x, Aleyna'nın yaşına dört x diyorum. Bir değişimler oluyor. Tamam. En sonunda da Buğra'nın yaşının Aleyna'nın yaşına oranı bir bölü iki oluyor. Bu değişimi bulalım şimdi. Değişim ne diyor? Buğra üç yıl geç doğsaydı o zaman yaşı üç küçük olurdu. Yani üç x yaşı üç x eksi üç olur. Aleyna altı yıl erken doğsaydı şimdiki yaşı olan dört x'ten altı yaş daha büyük olurdu ve oranları bir bölü ikiye eşit olurdu. İçler dışları yapalım. dört x artı altı eşittir altı x eksi altı. Bu buraya, bu buraya giderse on iki eşittir iki x, x eşittir altı. Atlama. Aleyna'nın bugünkü yaşı dört x. X'i altı buldum. dört kere altıdan yirmi dört bulunur. Bir Ceyhan. Bak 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 bak. Dikkatini ver. Şöyle az uzaklaşalım. Çağla Hanım'ın Ali isminde bir oğlu. Şöyle yapalım. Yer mi açalım? Böyle de olabilir. Fark etmez. Oğlu Emine ve Esra adında iki kızı var. İnceleyeceğiz. Çağla Hanım bu üç çocuğuyla ilgili olarak şu bilgileri vermiştir. İlkokulda Ali bir yıl, Emine ise ikinci yıl. iki yıl tekrar yapmıştır, sınıf tekrarı. Diğer yıllarda ise sınıf tekrarı yapmamışlardır. Hiç sınıf tekrarı yapmayan Esra on birinci sınıftayken Ali ve Emine dokuzuncu sınıftaydı. Ali, Emine ve Esra'nın iki bin yirmi iki yılındaki yaşları toplamı ellidir. İlk okula başlama yaşı yedi olduğuna göre Ali ilkokula hangi yıl başlamıştır? Şimdi Ali, Emine ve Esra diyorum. O kriterler yukarıdaydı. Şimdi geliyoruz buraya. Yeter. Şöyle diyelim. Esra on birinci sınıfta. Hiç sınıf tekrar yapmadan gelmiş. Esra on birinci sınıfta. Tamam mı? Mantıken. Aynı anda Ali ile Emine dokuzuncu sınıfta. dokuzuncu sınıf. dokuzuncu sınıf. Aynı anda şöyle belirtelim. Dikkat et. Esra hiç sınıf tekrar yapmadan geldi. Geldi. Ali de Ali ise bir yıl sınıf tekrar yaptı. Normalde burada Ali'nin onuncu sınıf olması lazım. Emine iki yıl tekrar yaptı. Emine on birinci sınıf olması lazım. Normalde kalmasaydı. Çünkü Esra kalmamış. O zaman bunlar aynı anda başlamış oluyorlar. Ali ise dikkat et, hiç kalmasa bile anca onuncu sınıfa gelebiliyor. Demek ki bir yıl sonra okula başlamış değil mi? Başlama yılı diyelim.
X, e, X eksi bir, X eksi bir. Bir yıl erken başlamış bunlar. Öyle düşünebilirsin. O zaman okula başlama yaşı hepsi için yedi. Değil mi? O zaman dikkat et. Emine ve Esra ne olacak? Yaş olarak bir yıl daha büyük olacak. Tamam, yıl olarak küçük ama yaş olarak söyleyelim. Ee, M yaşında Ali olsun herhangi bir zamanda. Bir yaş büyüğü Emine olur. Bir yaş büyüğü de Esra olur. Çünkü bir yıl önce başlamış ki Emine ve Esra bu kalmalara rağmen önde oluyorlar. Peki. İlkokula başlama yaşı yedi. iki bin yirmi yılında diyor. Bak iki bin yirmi yılında Ali, burayı aynen yazalım. Fark etmez. K olsun. K artı bir, K artı bir. Topladığın zaman üç K artı iki, iki bin yirmi yılındaki yaşları toplamını veriyor elli zaten. üç K kırk sekiz ise K eşittir on altı. Adım adım gidelim. on altı, on yedi, on yediyi yazalım hemen şöyle. Sakin. on altı, on yedi, on yedi. Ali ilkokula hangi yıl başlamış? yedi yaşında başlayacaktı. Şimdi on altı yaşında dokuz sene geriye gidersen başlar. Yani iki bin on bir yılında. Ceyhan. Klasik bir sorudur aslında. İsmail ile Beren'in şimdiki yaşları toplamı on dokuzdur. Ahmet Beren'in yaşındayken, tamam, Beren'in doğmasına kaç? Bir yıl var. Buna göre İsmail'in şimdiki yaşı. Arkadaşlar bir kişinin doğmasına atıyorum on yıl varsa eksi on yaş gibi düşünebilirsin. Doğduğu ana sıfır deme mantığıyla ilerleyelim. İsmail'in yaşını X diyelim, Beren'in yaşına Y. İsmail Beren'in yaşındayken demek İsmail daha büyükmüş. Yani İsmail'i şöyle düşün. otuz yaşında, Beren on yaşındayken, on yaşındaysa bugün diyelim. İsmail Beren'in yaşındayken ne demek? on yaşındayken, yani aradaki yaş farkı kadar geriye gidiyorum. O mantıkla ilerleyeceğiz. Peki. Aradaki yaş farkı x eksi y. Aradaki yaş farkı kadar hepsinden çıkaralım. Geriye gideceğiz. Eksi içeri dağıt. Her birinin yaşına y eksi x eklemek demek. Bu y oldu. Zaten Beren'in yaşına geldi. Burası iki y eksi x oldu. Şimdiki yaşları bunlar. Yani şimdiki yaşları toplamı on dokuz. Yaşındayken İsmail Beren'in yaşındayken, yani şu durumda da Beren'in doğmasına bir yıl var. Yani Beren'in yaşı eksi bir denilebilir. Taraf tarafa topla. Bu bunu götürecek. üç y eşittir on sekiz. Y eşittir altı. Y altı ise toplamlar zaten on dokuzda. X de eşittir on üç. Atlama İsmail'in şimdiki yaşı. İsmail'in şimdiki yaşı X'ti. Onu da on üç olarak buldum. üç Edirne.
Öyle gelelim dördüncü sorumuza. M birden büyük olmak üzere bugünkü yaşları toplamı yüz altmış olan bir ailenin M yıl sonraki yaşları ortalaması M yıl önceki yaşları ortalamasının dört katıdır. Ailece kişi sayısı değişmediğine göre kişi sayısı en çok kaçtır? Şöyle diyelim. Kişi sayısı X olsun. Şimdi M yıl sonra ve M yıl önceki yaşları toplamını bulalım. Şimdiki ortalamalarını bulalım. Şimdi şimdiki yaşları toplamı on altı. M yıl ilerliyor. Her biri X, X kişi var. Her biri M yaş büyüyor. Toplam X M artar. Kişi sayısı yine değişmedi. M yıl sonraki yaşları ortalaması bu. M yıl önceki yaşları ortalamaya bakalım. Şimdiki yaşları toplamı yüz altmış. M yıl önce her biri M yaş küçültür, küçülür. X kişi var. Toplam X M küçülür. Kişi sayısına böldüm mü M yıl önceki yaşlar ortalamasını bulurum. M yıl sonraki yaşlar ortalaması eşittir M yıl önceki yaşlar ortalamasının dört katına. Bunlar şimdi sadeleşiyor. yüz altmış artı X M dördü içeri dağıt. altı yüz kırk eksi dört X M. Bunu buraya, bunu buraya atarsak beş X M eşittir dört yüz seksen. X M ne çıkacak? doksan altı. M yıldır, küsuratlı olamaz. iki buçuk yıl demez. X kişi sayısı küsuratlı olamaz. Kişi sayısı X'ten fazla ne olabilir? doksan altıya bir olabilir. Ama dikkat edersen M birden büyük diyor. ikiye kırk sekiz. Kişi sayısı en fazla kırk sekiz olur. dört Edirne. Güzel. Asya M yılında, Aras N yılında doğmuştur. iki bin yirmi dört yılında Aras'ın yaşı As, Aras'ın, pardon, Asya'nın yaşı Aras'ın yaşının üç katı olduğuna göre M ile N arasındaki bağıntı. Şimdi bir kişinin yaşı nasıl bulunur? Herhangi bir yıldaki yaşı. Mesela ben bugünkü yaşımı bulmak istesem şu zamanki şimdiki tarihten doğum tarihimi çıkaracağım. Şimdi geliyorum. iki bin yirmi dört yılında Asya'nın yaşı nasıl bulunur? Bulunduğu yıldan doğum tarihini çıkarırım. Bu Asya'nın yaşı. iki bin yirmi dört yılında Aras'ın yaşını bulayım. Bulunduğu yıldan doğum tarihini çıkarırım. Tamam. Bu yılda yani iki bin yirmi dörtte Asya'nın yaşı eşitmiş Aras'ın yaşının üç katına. iki bin yirmi dört eksi m üçü içeri dağıt. üç tane iki bin yirmi dört eksi üç n. Bunu buraya bunu buraya atarsak üç n eksi m eşittir üç tane iki bin yirmi dört eksi iki bin yirmi dört. üç n eksi m. Pratik oldu. üç tane iki bin yirmi dörtten bir tane çıktı mı? iki tane iki bin yirmi dörttür. O da dört bin kırk sekize gelir. beş Edirne.
Geldik yine anormal dede torun muhabbetlerine. Şöyle yukarıda alan açabiliriz. Dede X yılında, bu muhabbet X yılında geçiyor, dikkat et. Ömer'e diyor ki ben senin yaşındayken sene bin dokuz yüz elli dörttü. Sen benim yaşıma geldiğinde sene iki bin yirmi olacak. Buna göre X nedir? Şimdi konuşulan X yılına dikkat ediyorum. Şöyle ortaya alayım, daha mantıklı olur. Şimdi X yılı. Şu kriterlerimiz dede ve Ömer. Bu yılda dedenin yaşı D, Ömer'in yaşı Ö olsun. Hadi biraz ekstra bilinmeyen sokmayalım işin içine. Ee, bin dokuz yüz elli dört yılında ne olacakmış? Dede Ömer'in yaşında. Ben senin yaşındayken diyor ki aradaki yaş farkı kadar geriye gideceksin. Her birinden bu kadar çıkaracaksın. Eksi içeri dağıt, Ö eksi D. Her birine Ö eksi D ekleme, eklemek de aynı şeydir. Bu Ö oldu. Bu iki Ö eksi D. Güzel. iki bin yirmi yılında ne olacak? Diyor ki sen benim yaşıma geleceksin. Yani Ömer'in yaşı dedenin yaşına eşit olacak. Yani aradaki yaş farkı kadar e, artı demeyelim. Aradaki yaş farkı kadar her birinin yaşına eklenecek. iki D eksi Ö. Şimdi X'i nasıl bulacağız? Yıllar farkına odaklanarak. İki kişi e, şöyle diyelim. Nasıl diyelim, nasıl diyelim, nasıl diyelim. Hani bir mantık kurmak için gidelim. Mesela şöyle düşünelim. iki bin yirmiden iki, dededen bahsedelim. Dedenin yaşı iki bin yirmide bu, bin dokuz yüz elli dörtte bu. Ya bin dokuz yüz elli dörtte yaşı Ö müydü? Aradan kaç sene geçiyor arkadaşlar? altmış altı sene geçiyor. Ve yeni yaşı iki D eksi Ö oluyor. Bunu karşıya at. altmış altı iki D eksi iki Ö. iki ne sadeleştir? D eksi Ö eşittir otuz üç oluyor. Sakin ol. X. E bin dokuz yüz elli dörtten şu aradaki yaş farkı kadar eklenince X oluyor. Şu yorumu da yapabilirsin. Bak. bin dokuz yüz elli dörtte üstüne ne kadar sene şu aradaki yaş farkı kadar arada geçen yıl var ya eklediğin zaman yeni yılı bulursun iki bin yirmiyi. Tamam mı? iki bin yirmi nereden çıktı? X'i buluyoruz pardon. X. E D eksi Ö'yü otuz üç diye boşuna bulmadık. X dediğimizde buradan bin dokuz yüz seksen yedi olarak bulunur. altı Bursa. Şöyle biraz yaklaşalım. yedi. Bir babanın yaşı K tane çocuğunun yaşları toplamından otuz iki fazladır. iki yıl önce babanın yaşı çocuklarının yaşları toplamının dört katından on eksiktir. Buna göre bugün babanın bugünkü yaşı hangisi olabilir? Şöyle baba diyelim ve çocuklar. K tane.
Bugünkü çocukların yaşları toplamı x ise babanın yaşı x artı otuz iki. iki yıl önce yaş toplamına bakıyorum. Babanın yaşı iki küçüldü. Ee, nasıl x yani? İğrenç x. iki küçülürse babanın yaşı x artı otuz oldu. Şimdi çocukların yaşları toplamı x miydi? iki yıl önce her biri iki yaş büyük, küçülür. K kişi var. iki K azalır yaşları toplamı. Tamam. iki yıl önce yazalım. Yani şu durumda babanın yaşı yani x artı otuz çocukların yaşının dört katında. Yani bunun dört katı bundan on eksik. Bunu karşıya atalım, bir yorumlama yapalım. X eşittir dört K eksi pardon dört K değil. Dikkat edelim. Her birini bir tarafta toplamak daha mantıklı. X'leri burada toplayalım. Bunları buraya atalım. Burada üç x kaldı. Burada ne kaldı? sekiz K artı kırk. Şimdi x dediğim yaş. Bir şey olamaz. Şurayı sekiz parantezine alırsam k artı beş eşittir üç çarpı x. Burası sekizin bir katı. sekizin katı olması için x'in de bir, sekizin bir katı olması lazım. X sekizin bir katı mı? Babanın bugünkü yaşı. sekiz m artı otuz iki. sekiz parantezinde m artı dört yani sekizin katı olacak. Bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz, bu olmaz. Ama yetmiş iki olabilir. yedi Edirne. sekiz. Ali, Eren ve Şahin adındaki üç kardeş aile fotoğraf albümünde buldukları ve üçünün birlikte olduğu farklı yılların aynı tarihlerinde çekilmiş iki fotoğrafı incelemektedirler. Birinci fotoğrafta Ali'nin yaşının Eren'in yaşına oranı Şahin'in yaşının Ali'nin yaşına oranına eşit ve ikidir. Yani bu iki oranda iki. İkinci fotoğrafta Eren dokuz yaşındadır ve Ali Şahin'in birinci fotoğraftaki yaşına ulaşmıştır. Birinci fotoğraf iki bin on yılında çekilmiştir. Buna göre ikinci fotoğraf hangi yılda çekilmiştir? Şimdi kıstaslarımız, yaş kişileri yazalım. Ali, Eren ve Şahin. Birinci foto, parantez içinde belirtelim, iki bin on yılında çekilmiş ve ikinci foto zaten çekilme yılını soruyor. Adım adım gideceğiz. Birinci fotoğrafta Ali'nin Eren'le yaşı oranı iki. Yani Eren x'i Ali iki x. Şahin'in Ali'ye oranı da iki. Şahin'in Ali'ye oranı da iki. Ali iki x ise Şahin de dört x'tir oluyor. İkinci fotoğrafta Eren dokuz yaşındadır. Şimdi aradan kaç yıl geçmiş? dokuz eksi x sene geçmiş. Her biri için geçer dokuz eksi x sene. Ekle. X artı dokuz olacak. dokuz eksi x sene olacak. Yanlış yazmayalım. üç x artı dokuz. Tamam. Eren dokuz ikinci fotoğrafın zamanında durum böyle. İkinci fotoğrafta Eren dokuz yaşındadır. Ali de Şahin'in birinci fotoğraftaki yaşına ulaşmıştır. İkinci fotoğrafta Ali Eşitmiş Şahin'in birinci yaştaki fotoğrafına. Birinci fotoğraftaki yaşına. dokuz eşittir üç x'te x eşittir üç. Yerine yazalım. iki kere üç altı oluyor. üç dokuz daha on iki. Aradan altı sene geçmiş. E ilk fotoğraf iki bin onda çekildiğine göre ikinci fotoğrafta iki bin on altıda çekilmiş oluyor. sekiz Denizli. Şöyle yapalım. Gökhan Bey ve Elif Hanım arasındaki arasında iki bin yirmi üç yılında aşağıdaki konuşma geçiyor. Falan falan diyorlar. Ne diyor? Elif Hanım, kızımız Eylül evliliğimizin on yedinci yılında on üçüncü yaşında olacak. Gökhan Bey de diyor ki evliliğimizin on ikinci yılında sen otuz altı yaşında olacaksın. Ben otuz yaşımdayken de evliliğimizin beşinci yılıydı diyor. Elif Hanım, üçümüzün bugünkü yaşları toplamı yetmiş ikidir. Buna göre Gökhan Bey ile Elif Hanım hangi yıl evlenmiştir? Şimdi şöyle diyelim. Evlilikleri bazında bir beşinci yıl söz konusu geçiyor. Bir on ikinci yıl. Bir de on yedinci yıl. Ne diyelim? Gökhan, Elif ve kızları. Bizim bahis konularımız bunlar. Bir yerden başlayalım. Şu sorudan kullanılacak. Evliliğimizin on ikinci yılında sen otuz altı yaşında olacaksın diyor Gökhan hanımına. on ikinci yılda yani Elif Hanım otuz altı yaşında olacak. Ben otuz yaşındayken de evliliğin beşinci yılı. Evliliğin beşinci yılında da Gökhan otuz. E aradan zaten yedi sene geçiyor. Bu otuz yedi olacak. yedi seneye göre geçtim bir de yirmi dokuz. beşinci yılda Gökhan Elif'ten bir yaş büyük. Bu yorumu yapabiliriz. Yaş farkı hiç değişmeyecek zaten. Peki başka ne var? Ha, kızımız evliliğimizin on yedi yaşında on üçüncü on üç yaşında olacak. on yedinci yılda kız devreye giriyor on üç yaşında. Şimdi şunu biliyorum. E aradan beş sene daha geçecek. on ikinci yıldan on beşinci, on yedinci yıla kadar. beş yaş büyük kırk iki, beş yaş büyük kırk bir. Peki bu yorumu yapabiliriz. iki bin yirmi üç, bunların yıllarını bilmiyorum. Ben iki bin yirmi üç yılında da şöyle bir yorum yapayım. Kızı X yaşında olsun. Annesi ondan yirmi sekiz yaş büyük ya, X artı yirmi dokuz, yirmi sekiz. Baba da ondan bir büyük, X artı yirmi dokuz. iki bin yirmi üç yılında bugünkü toplarım yetmiş iki'miş. Bunları toplarım. üç x artı elli yedi eşittir yetmiş iki. üç x eşittir on beş, x eşittir beş. Tek tek şuraya yazalım. X yerine beşi yazalım. Tamam, şöyle yapalım. X yerine beş, yirmi sekiz fazlası ne yapar? otuz üç, otuz dört. iki bin yirmi üç yılındaki yaşları bunlar. İşte adım adım gidelim.
Sıfırıncı yaşını bulalım kızın. Tamam mı? beş sene geriye gidelim sıfır. beş sene geriye git yirmi sekiz. beş sene geriye git yirmi dokuz. Bunu demek kızın doğduğu anda beş sene geriye gidersen de iki bin on sekiz. Bu yorumları yapalım. Diyor ki kızımız evliliğimizin on yedinci yılında on üç yaşında olacak. Demek ki evliliğin dördüncü yılında doğuyor. E, doğduğu an evliliğin dördüncü yılı. E, dört sene de geriye giderim. Evliliğin tarih iki bin on dört olarak bulunur. Farklı e, varsayımlarla da bulunabilir ama bu şekilde de bulunabilir tabii. dokuz Bursa. Edirne'nin Kırkpınar ilçesinde yapılan tarihi yağlı güreşler ilk olarak bin üç yüz altmış bir yılında yapılmıştır. Yağlı güreşleri izlemeye her yıl düzenli olarak giden Mevlüt bir sohbetinde Kırkpınar altı yüz elli beşinci yağlı güreşlerinde babam ile birlikte gittiğim yıl babamın yaşı benim yaşımın iki katı kadardı. Kırkpınar altı yüz altmış üçüncü yağlı güreşlere tek başına gittiğim yıl ise babamla yaşlarımızın toplamı doksan bir idi ve dedemin vefatının dokuzuncu yıl dönümüydü diyor. Mevlüt'ün dedesi vefat ettiğinde baba kaçıncı yaşındadır? Şimdi şöyle düşünelim. Ee, altı yüz, nasıl altı öyle? altı yüz elli beşinci güreş ve altı yüz altmış üçüncü güreş. Şimdi baba, oğlu ve dedesi. Babam Mevlüt diyelim. Oğlunun adı da zaten Mevlüt. Şimdi altı yüz elli beşinci yağlı güreşlerde diyor ki babamın yaşı benim yaşımın iki katı kadardı. Mevlüt'ün yaşı x ise babasının yaşı iki x. Şimdi şuradan bir yorum yapalım. Aradan kaç sene geçiyor? sekiz sene. Baba da sekiz yaş büyüdü. Oğlan da sekiz yaş büyüdü. Tamam, diyor ki altı yüz altmış üçüncü güreşlere geldik. Şu duruma ikimizin yaşları toplamı on altı neymiş? doksan bir. üç x eşittir yetmiş beş, x eşittir yirmi beş. X eşittir yirmi beş ise bu elli, bu da yirmi beş. sekiz senede bu elli sekiz, bu da e, otuz üç olacak. Evet. Peki ve yaşlarımız doksan bir idi ve dedemin dokuzuncu vefat yıl dönümüydü. Dedesi vefat edeli dokuz yıl olmuş. altı yüz altmış üçüncüde. Tamam mı? E dokuz sene geriye gidelim. Her biri dokuz yaş büyür. kırk dokuz. Küçülür pardon. dokuz yaş büyüyünce yirmi dört. Tamam, dedesinin vefat ettiği yıl babası kaç yaşındaydı? Babası kırk dokuz yaşındaydı. On Adana. Allah, bu testin en kıl ama en güzel sorusu diyebilirim bunun için ben. Uğraştırıyor ama gelişimde uğraşmayla doğru orantılı oluyor arkadaşlar. Şöyle yapalım. Mustafa ve oğlu Poyraz arasında aşağıdaki konuşma geçiyor diyor ya bana. Hemen geleyim şöyle bir işlem alanı açayım.
Şöyle götürelim. Poyraz diyor ki baba siz bu evi ne zaman almıştınız diyor. Mustafa da oğlum bu evi abin doğmasına dört yıl önce, doğmadan dört yıl önce almıştık ve o zaman da daha ev yapılalı üç yıl olmuştu. Baba o zaman evimizin yapımından bu yıla kadar altmış bir yıl geçmiş. Mustafa da diyor ki hayır oğlum. Sen galiba abini bin dokuz yüz A B olan doğum yılını bin dokuz yüz B A zannediyorsun. Poyraz da diyor ki evet baba haklısın, düzeltiyorum, ev yapılalı altmış bir yıl değil X yıl olmuş. Poyraz ve Mustafa'nın arasında konuşma iki bin yirmi üç yılına geçiyorsa X nedir? Şimdi şöyle düşün. Yanlış hesap moduyla gidelim. Eğer bu adam yanlış hesap yapıyor, pardon Poyraz, iki bin yirmi üç yılında yaptığı konuşmada evin yapımından altmış bir yıl geçmiş diyorsa altmış bir yıl geriye giderim. iki. bin dokuz yüz altmış ikide ev yapıldı zannediyor. Tamam mı? Yanlış hesap. Yapım, yapım bin dokuz yüz altmış iki. Abisinin doğum tarihi ne? Ne zannediyorsun diyor yanlış hesapta bin dokuz yüz B A. E peki. Abin doğmadan dört yıl önce almıştık. Doğum tarihinden dört yıl önce aldık. O zaman da üç, üç yıldan dört yıl geriye gidiyorum eve alış tarihi. E o zaman da ev yapılalı üç yıl olmuştu diyor. üç yılda geriye gidiyorum evin yapılış tarihi. Yanlış hesapta bin dokuz yüz altmış iki idi. bin dokuz yüz B A eksi yedi artı yedi olarak geçer. Eşittir bin dokuz yüz altmış dokuz. Yani abisinin doğum tarihini yanlış bin dokuz yüz B A idi ya. Ne zannediyormuş? bin dokuz yüz altmış dokuz doğrusu bin dokuz yüz A B. Bunda bu yer doğru yer değiştirecek. Şimdi doğru doğum tarihi bin dokuz yüz doksan altı A B. Peki. E, X yıl diyor yapımı. Abinin doğum tarihi. Şu hesabı yanlış değil. Abisinin doğum tarihini baz alması yanlış. Şimdi evin alım doğru alım tarihini bulalım. Abinin doğum tarihinden dört yıl önce alınmıştı. Yani bin dokuz yüz doksan ikide. E o zaman da ev yapılalı üç sene oluyordu. üç sene daha geriye giderim. Evin gerçek yapımı bin dokuz yüz seksen dokuz. E iki bin yirmi üçe kadar kaç sene geçer? iki bin yirmi üçten bin dokuz yüz seksen dokuzu çıkar. on bir, yirmi üç daha otuz dört sene geçtiğini görüyoruz. Kaçıncı sorumuz arkadaşlar? on bir Edirne. Diyoruz, bu testin de canını okuyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.